Tabii konuştuğumuz konu meclis içinde bir konumu konuşuyoruz şimdi.
Hı hı, Evet. Hı.
Ee, baştan yapılan yanlışlar var. AK Parti'nin e, oy endişesiyle çok fazla cemaate karşı verdiği tavizler var. O milletvekili sayıları kesinlikle o istifa edenlerle sınırlı değil. O bir tabyaydı. Onlar dikkati çekti. Öbür tarafta da esas paralelci olup da mecliste kalması gereken ve bilinmeyenler kaldı orada. Bunların sayısı da en az elli altmış kişidir.
Bilinmeyen değil, hepsi biliniyor.
Biliniyordur da yani toplumun bilmediği, yani bazı isimler var ki artık çoktan beri bilindiği için onlar e, herkes tarafından, kamu tarafından biliniyordu.
Ama Latif Bey, çok özür dileyerek sözünüzü kesiyorum. Sadece e, bir hatırlatma yapmak için ben Cumhurbaşkanımızın söylediği bir söz var. Onu çok önemsiyorum. Safınızı tutun. O kendi tabanınaydı.
Tabii, tabii. Şimdi burada e, yapılması gereken şeyler üzerinde durmak lazım. Cemaat şimdi yapacağı şeyleri kesin belli. Nedir o? Bir kere cemaat açısından kimseyle irtibatı kesmeme bir baştan temel felsefedir. Yani bu temel felsefedir.
Hı hı.
Ne olursa olsun tekrar o insanlarla irtibatlı olma. Bugün e, Recep Tayyip Erdoğan'dan ufacık bir kapı aralandığını görseler başta Gülen olmak üzere koşarak gelirler yine. Yani bunda hiç benim şeyim yok, şüphem yok.
Yani aslında yargıda söylediği gibi Kezban Hanım'ın hani bir süre biz aktif rol almayalım, devam edelim demeleri gibi.
Fakat burada dikkat edilmesi gereken, benim daha önce dikkat çektiğim bir şey var. Zaten emir şöyle geldi cemaate. Ne yapıp yapıp kendinizi bulunduğunuz konumda muhafazaya çalışın. Nedir bunun manası? Nasıl görünürseniz görünün. Şimdi o insanlar içinden çok uçta AK Partili görünenler de olacak. Recep Tayyip Erdoğan'a toz kondurmayan insanlar da olacak. Yani takiyenin her türlüsünü deneyecekler bu noktada. Ve oraya sızabilmek için tekrar önümüzdeki seçimlerde çok dolaylı yollardan insanlarla da girilmeye çalışılacak oraya. O açıdan meclisteki AK Partili insanların, yani vekillerin daha doğrusu, şu anda yüklendikleri misyonu çok ciddiye almaları gerekiyor. Yani bu Türkiye'nin ölüm kalım meselesidir.
Aynı kanaat.
O açıdan nasıl olsa olur gibi bir rehavete kapılmamalı. Ve bu tehlike bittiği şeklinde bir yanlış algılamaya da gidilmemeli. Bütün vahametiyle bu işe devam ediyor. Elbette devletin yaptığı Alması gereken mesafeyi çok daha fazlasıyla aldığı ortada. Ama meclis meselesine gelince ben hep baştan beri söyledim. Siyasi iradede zaaf görüyorum ben. Yani gereken tavrı alamadılar. Zikzaklar çizildi. Bunda çok sebepler var. Aile içi problemler mesela en önemli mesele. Meclisteki o insanların çoğunun ya damadı cemaattan ya gelini cemaattan ya kendisi bir şekilde kardeşiyle şuyla buyla bağlı.
Gelini.
Ama ülke meselesini her şeyin önüne çekmek zorundayız. O açıdan onlar ne yapacağından ziyade biz ne yapmamız gerektiği hususunda daha fazla durmak lazım.
Yani.
Bu konu da sadece AK Parti ile ilgili bir